Herkese merhaba. Bugün birlikte Korece'de geçmiş zamanı öğreneceğiz. Aslında geçmiş zaman ve şimdiki zaman birbiriyle oldukça bağlantılı iki ek. Bu yüzden eğer şimdiki zamanı güzelce yapabiliyorsanız geçmiş zamanda da hiç zorlanmayacaksınızdır. O yüzden eğer şu anda şimdiki zamanı tam olarak yapamıyorsanız benim tavsiyem önce bir onu tekrar etmeniz, daha sonrasında geçmiş zamana başlamanız. Geçmiş zamanda kullandığımız üç tane ekimiz var. Birincisi 았어요, ikincisi 었어요 ve üçüncüsü de 했어요. Şimdi ne zaman 았어요 kullanıyoruz, ne zaman 었어요 kullanıyoruz ve ne zaman 했어요 kullanıyoruz? Gelin biraz onlara bakalım, detaylıca inceleyelim. Ben burada üç kuralı da yazdım. Birinci kuralımızla başlayalım. Eğer benim fiilimin kökünün son ünlüsü A ya da O ise ben 았어요 ekliyorum. Hemen şöyle bir geçmişe dönelim, bir hatırlayalım fiilin kökünü nasıl alıyorduk. Bizim mekmak ekimiz olan da ekimiz vardı. Ben da'yı attığım zaman fiilin kökünü bulabiliyordum. Hemen şöyle bir bakalım. Benim burada bir fiilim var. Poda. Ben bunun fiil olduğunu nereden anlıyorum? Çünkü sonu da ile bitiyor. Biz demiştik ki da Korece'de bize mekmak mastar ekini verir. Ancak ben fiilimin kökünü bulmak için burada da'yı atmak zorundayım. Atıyorum. Benim fiilimin kökü kaldı geriye. O zaman benim köküm neymiş? Po'ymuş. Bakıyorum. Hmm, benim fiilimin kökünün son ünlüsü o, değil mi? Buradaki o. Biz demiştik ki fiilin kökünün son ünlüsü A ya da O ise ben geçmiş zaman yapmak için 았어요 ekleyeceğim. O zaman hemen ekliyorum 았어요'yu ve çekimliyorum. 봤어요, 봤어요, gördüm. Burada podayken görmek, bakmak, izlemek anlamlarına geliyordu bu fiilimiz. Ancak ben bunu geçmiş zamanla çekimledim. 봤어요 dedim ve Türkçe'ye çevirirsek gördüm, baktım, izledim anlamlarına geliyor artık burada. Sonra ikinci kuralımıza bir bakalım. Fiilin kökünün son ünlüsü bu sefer A ya da O değilse, yani benim fiilimin son ünlüsü, daha doğrusu kökünün son ünlüsü A ya da O olmayacak. Hemen örneğimize bir bakalım. Benim burada bir fiilim yazıyor. İkta fiili. Ben hemen bunun kökünü almak zorundayım. Da'yı atıyorum. Da'yı attığımda benim köküm ik kalıyor. Bakıyorum benim fiilimin kökünün son ünlüsü i, değil mi? Bakın burada i harfim var.
Ama o zaman bu ne demek? Benim fiilimin kökünün son ünlüsü A ya da O değil, İ. O zaman ben bu durumda kural gereği 었어요 eklemek zorundayım. 었어요'yu ekliyorum. 읽었어요. 읽었어요. Okudum. İlk da buradayken okumaktı. Burada ise 읽었어요 dediğimizde okudum oldu. Ve üçüncü son kuralımıza geçiyoruz. Bu sefer benim fiilim hada ile bitiyorsa. Hatırlarsanız biz şimdiki zamanda da hada ile biten fiilleri farklı bir şekilde çekimliyorduk. Geçmiş zamanda da hada ile biten fiilleri farklı çekimleyeceğiz. Onun kendine ait bir kuralı var. Eğer benim fiilim hada ile bitiyorsa, geçmiş zamanlı çekimlerken ben alacağım hadayı 했어요 ya dönüştüreceğim. Örneğe bakalım daha güzel anlamak için. Burada benim 수영하다, 수영하다, yüzmek anlamına gelen fiilim var. Ben bakıyorum, aa benim fiilim hada ile bitiyor. E benim kuralım bana diyordu ki hada ile bitiyorsa ben onu 했어요'ya çevirmek zorundayım. O zaman alıyorum buradaki hadayı ve 했어요'ya çeviriyorum. Yani 수영했어요, yüzdüm. Burada 수영하다 yüzmek. Ancak burada artık geçmiş zamanda çekimlediğim için 수영했어요, yüzdüm. Korece'de geçmiş zamanı bu şekilde yapıyoruz. Bu dersimizin sonunda da ufak bir ödev vermek istiyorum. Buraya iki tane fiil yazdım. Birinci fiilim 생각하다. 생각하다. Düşünmek anlamına geliyor. İkinci fiilim ise 열다. 열다. Açmak anlamına geliyor. Bunları geçmiş zamanla çekimleyip yorumlara yazmanızı rica edeceğim. Ve siz yazdıktan sonra da kontrol edeceğim. Doğru mu yapmışsınız, yanlış mı yapmışsınız, size geri dönüş sağlayacağım.